Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni başlayanlar için yapabileceği çok güzel bir upgrade sistemi göstereceğim. <clears throat> Bu upgrade sayesinde arkadaşlar çok hızlı bir şekilde para kazanabileceksiniz. Öncelikle hemen yapacağımız upgrade hemen size söyleyeyim. Yapacağımız upgrade Press Fabric basmak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Press Fabric hemen almaya gidiyorum. Press Fabric artı bir alıp basmaya deneyeceğiz. Arkadaşlar gene sizlerle birlikte. Şimdi fabriklerimizi aldık. Şöyle hemen low class'larımızı alacağız. Hepsini 10 binden. 30 tane çeksek mi yoksa ya da 50 tane ben buradan garanti olacak şekilde çekiyorum. Ondan sonra hemen buradan geliyorum. Buraya open item upgrade'e basıyorum ve hemen <clears throat> bir şöyle güzel bir yere gidelim. Şöyle şuranın aşağısına gitsek orada basabiliriz herhalde. Şimdi burada ne yapacağız? Burada buna zaten artı 3'e kadar garanti geçiyor. Ben bunları hemen artı 3'e kadar basıyorum. Şimdi size yapacaklarımızı anlatacağım. Yapacaklarımız bunları şimdi artı 3'e kadar basacağız. Gene %100 geçiyor garanti. %100 garanti geçtiği için de şu anda artı 3'e basarken çok bir sıkıntı yaşamayacağız umarım. 50 tane yeterli mi diyeceksiniz. Yani biraz fazla var. Kaçta olduğunu saymadım ama biraz fazla var. Şimdi 50 tane aldık. 50 tane 500 harcadık. Bunları alırken de bir 10 harcadık. Şu anlık masrafımız 510K. Bu parayı biz buraya 1.5 M'le geldik. Bu parayı 2'ye katlamaya çalışacağız. <coughs> Bunları şöyle gördüğünüz gibi hepsini neredeyse artı 3'e kadar bastım. Ve bu da sonuncuyu. Şunu da yaptım. Bu da sonuncuyu. Şimdi bunları artı 4'e basacağım. Artı 4'e basarken zaten biraz yanacak. Şansımız varsa yanmayacak. Bugün en az 2-3 tane çıkartmayı düşünüyorum artı 7 fabric. Bunları hemen basalım hep gözünü hep beraber. Bu benim arkadaşlar ilk videom, yani ilk YouTube'a atacağım video. Eğer daha fazla böyle arkadaşlar az önce ses kesildi, çok özür diliyorum. Eğer böyle upgrade videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız ya kanalıma abone olmayı ve videoya like atıp paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada hepsini böyle artı 4'e basıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artı 4'e hepsine bakıyorum. Evet, hepsini bastık. Şimdi artı 5'e deniyoruz arkadaşlar. Birincisi geçti. İkincisi de geçti. Üçüncüsü yandı. Bakalım kaç tane yakacağız. Şu an bir tane yaktık. İkinciyi de yaktık. Bu da geçti. <coughs> Bu da geçti. Bu da geçiyor. Bu da geçti. Bu da geçti. Bu da geçti. Hadi bu da geçecek umarım. Bu da geçti. Ve evet, bu yandı. Evet, iki tane yaktık. Şimdi artı 6'ya basacağız arkadaşlar. Bu yandı. İlki yandı. İkincisi geçti. Üçüncüsüne bakıyoruz. Üçüncüsü de geçti arkadaşlar. Dördüncü de yandı maalesef. Beşinci de yanmadı. Çok iyi. Altıncı yandı maalesef. Yedinci de yandı. Sekizinciyi geçirdik. Dokuzuncuyu da alamadık maalesef. Şimdi Yapacağımız gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 3, 4, 5 tane artı 6 çıktı. Bir tane de low class kaldı içinden. Hemen bir tane daha alıyorum. Şu 4 tane daha alıyorum ve 5 tane oldu. Bakalım 5 taneden kaç tane artı 7 çıkartacağız. Eğer çıkartamazsak zarardayız. Çıkartırsak, bir tane bile çıkartırsak kârdayız. Bakalım. Hemen şöyle biraz totem yapıyorum. Birincisi geçmedi. Birincisi geçmedi. Bu hiç iyi olmadı. Hemen şöyle ikinciye atıyorum. Bakalım bu geçecek mi? Şöyle biraz da totem yapıyorum. Umarım geçer. Bu da yandı. Hiç iyi olmadı bu. Şu an eğer iki tane, bir tanesi bile geçmezse zarardayız. Hadi umarım bu geçer. Ne olur bu geçsin. Evet arkadaşlar, bu geçti. O zararımızı kapattık. Şu an zararda değiliz. Kârda mıyız? Biraz kârdayız. Ama bir tane daha çıkması gerekiyor ki paramızı ikiye katlayalım. Hemen şöyle bunu da basıyorum, basıyorum, basıyorum ve bu da yandı. Eğer bunu geçirirsek kârdayız. Biraz fazla paramızı ikiye katlayacağız. Eğer ama bunu geçiremezsek paramızı katlayamayacağız. Bakalım bu geçecek mi? Umarım geçer. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir şekilde geçiyor. İki tane Fabric 7 aldık. Bunları 8'e belki deneyebiliriz ama şimdi sizlere bunların ederlerini göstereceğim arkadaşlar. Hemen pazarda şurada bir tane görmüştüm. İki tane Fabric şöyle yan yana koyalım. İki tane Fabric hemen şöyle bir dakika, şöyle gidiyorum. Şu ileride köprü şey hemen merdivenin orada görmüştüm birkaç tane. Bakalım bunlar kaç liraya satılıyor. Şöyle bakıyorum. Burada. Bakıyoruz arkadaşlar. Bunların tanesi 1,5. Yani biz 1,5, 1, 1, 1.50, 1.500'den koyarsak arkadaşlar bir kesintiyle beraber 1.400'e satarız. Toplamda 2 milyon 800 gibi bir karımız oldu. Bakalım şimdi giderlerimize. Biz bu videoya 1,5 emle başladık. Sonra bunları sattıktan sonra kaç emimiz oluyor? Yaklaşık bir 4 emimiz kadar oluyor. Bizim 700 bin kadar bir zararımız var galiba. Evet arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere ve hoşça kalın.